Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vodafone ek paket nasıl alınır bunu anlatacağız. Ek paket mevcut mobil iletişim tarifenizdeki kullanım haklarınız, internet konuşma, SMS kendinde veya yetersiz kaldığında satın alabileceğiniz ekstra kullanım haklarıdır. Başka bir deyişle mevcut tarifenizin sınırlarını aşmadan iletişim kurmaya devam etmenizi sağlayan ilave bir kaynak. Vodafone Yanımda uygulaması üzerinden telefonunuza Vodafone Yanımda uygulamasını indirin ve giriş yapın. Ana sayfada en altta tarife yazan yere tıklıyoruz. Ek paket al sekmesi. Bu seçeneğe tıklayın. Açılan ekranda ihtiyacınıza uygun internet, konuşma veya SMS paketlerinden birini seçerek satın alma işlemini tamamlayabilirsiniz. Örneğin internet satın alacağız. İnternet. 12 aylık taahhütlü paketler var. Aylık 369 TL. Aşağıya geldiğimizde ise aylık paket 30 gün geçerli 599 TL 50 GB paketi. Size uygun olanı seçebilirsiniz. Satın alma işlemi için banka veya kredi kartı kullanabilirsiniz. Ve paketin üzerine tıklıyoruz. Ek paketi seç. Aylık fırsatım 10 GB paketi satın alınacaktır. Onaylıyor musunuz? Dikkat edilmesi gereken ihtiyacınızı belirleyin. Ne kadar internet konuşma veya SMS'e ihtiyacınız olduğunu düşünerek size en uygun paketi seçin. Fiyat ve içerik karşılaştırması. Farklı ek paketlerin fiyatlarını ve içeriklerini karşılaştırın. Geçerlilik süresini kontrol edin. Aldığınız ek paketin ne kadar süreyle kullanılabileceğini öğrenin. Tarifenize uygun paket seçimi, kullandığınız tarifeye uygun ek paketleri seçmeye özen gösterin. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.